Hoş geldiniz değerli abonelerim. yirmi beşinci bölüm ikinci fragman analiziyle karşınızdayım. Evet, ilk olarak size söyleyeceğim o ki, evet, Barbaros Nizam Eyüboğlu'nun cinayetinden tabii ki de bilindiği üzere Kara'nın abisinden şüphelenecektir. Onu öldürebileceğini düşünecek. Ya onun dışında başka birisini öldürme ihtimali yok. Çünkü bildiğiniz üzere yani Nazmiye zaten şirket elinde bunu yapmayacak, yapmayacağını biliyoruz. Kara da bunu yapmaz zaten. O kadar da ileri gideceğini zannetmiyoruz. Kara da bu durumda Barbaros'un söylediğini başta inanmayacak ama sonra kuşkulanacak abisinin cinayeti işlediğinden. Ama sebebini duyunca da daha da kızacak. Evet, Barbaros ile Gülayşe'nin araları düzelecek. Daha iyi olacak araları. Barbaros Gülayşe'nin koruması ol-, olma işini kabul edecek. Uzun süre Gülayşe zengin kalacak. Nazmiye ise boş durmayacak. Elinden geleni yapacak. Gülayşe'yi mirastan mirastan men etmek için ama başaramayacak bunu. Evet, Zıpkın Zıpkın ile Savcı aşkını ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Hüma ile araları eskisi gibi olmayacak. Hüma ile Hüma kıskan, Hüma kıskanabilir savcıyı. Yani savcı ile Zıpkın aşkı olma ihtimali daha yüksek diye düşünüyorum. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimi açmayı, kanalıma, kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayınız. Evet, bu arada Instagram hesabını takip edip anlık gelişmelerinde haberdar olabilirsiniz. Instagram hesabı videonun açıklama kısmında. Evet, görüşmek üzere bir sonraki fragman analizinde. İyi seyirler canlar.